Bu videomda size Leuchtturm marka bir giyotin nasıl kullandığımı göstereceğim. Giyotinimi yakından göstereyim. Basit bir sistem, plastik ve kesici bölüm ve boy ölçer var. Havidim var. Hawid marka aslında biliyorsunuz pul yuvası deniyor. Hawid bir marka. Aynı Selpak gibi marka olmuş. Santimetre ölçmek için perforajda küçük bir cetvel. Pul serim var. 1922 Cenova baskısı takse pulları ve tabii ki maşam. Ne yapmaya çalışıyorum? Öncelikle pullar içindeyken yapmamaya çalışıyorum. Eğer gerçekten kolay bulamayacağım ve değeri çok yüksek bir pul serisi ise ya da pulsa genelde havidin içinde yapmıyorum. Üzülürüm sonra kesersem. Havide yerleştirip yapanlar var. Yurt dışında gördüm. Hatta Leuchtturm'un kendi web sitesinde de o şekilde. Fakat ben tercih etmiyorum. Öncelikle pullarımın boyutunu anlamaya çalışıyorum ki havide düzgün yerleşsinler. Şu seriyi yan yana koydum. Baktığımda yaklaşık 14,5 santimetrelik bir havidde yer ayırsam yetecek gibi görünüyor. Bakıyorum 14,5 santimetre. Hatta bu da 15, 14,5 çok sıkışmasını istemiyorsam 15 de kesebilirim. Daha sonra biraz daha kesebilirim. Ben maşanın yani elimdeki bulduğum bir şeyle çok basit bir şekilde işaretliyorum. Havidi yerleştiriyorum. Leuchtturm'un giyotinin içine şu şekilde ve hızlı bir şekilde aşağı indirerek havidimi kesiyorum. Havidimin kalan kısmını saklıyorum başka pullarda kullanmak üzere. Sonra havidimin içine bu pulları yerleştireceğim. Yükseklik olarak şu bir tanesi yüksek olduğu için tam cover yani üzerine gelecek. Üstünü kesmeme gerek yok fakat fazla kalan bölümlerini yine bu şekilde kesebilirsiniz hızlı bir şekilde vurarak. Havidimi açıyorum. Maşam yardımıyla pulu çok güzel bir şekilde havidime oturtuyorum. Pul içindeyken de ne yapıldığını belki çok yer kalırsa gösterebilirim. Çok geniş aralıklar bırakmamayı tercih ediyorum ama çok da yakın olmaması lazım tabii ki. Bu şekilde pulumu dizdim. Şu bölümü tekrar havid yardımıyla keseceğim şimdi. Normalde yapmadığım bir şey, size göstermek için pul içindeyken nasıl yapıyorlar diye. Yine giyotinime yerleştiriyorum. Şu bölge aslında güvenli bölge. Bak iyi tutmam lazım. Hızlı şekilde bastırıyorum. Ve pullarım havidimin içinde hazır.